30 Ağustos Zafer Bayramı'nı geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda coşkuyla kutlayacağız. Bu yılki Dumlupınar'da yapılacak olan kutlamalara MHP lideri Devlet Bahçeli de katılacak. Konuyla ilgili bilgiler veren MHP Kütahya İl Başkanı Erol Alper Türk şunları söyledi. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı bu yılda geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi coşku içerisinde kutlayacağız. Bu yılki kutlamalara Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'yi de dahil etmek istedik. Bu bağlamda genel merkezimizde gerekli girişimlerde bulunduk. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi çok büyük bir aksilik çıkmadığı takdirde 30 Ağustos 2014 tarihinde ilimize gelerek kutlamaların Dumlupınar ayağına iştirak edecekler. Yine Sayın Genel Başkanımızın geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda Haymana şenliklerine katılması için davetimizi yapacağız. Umut ediyoruz ki Sayın Genel Başkanımız bizleri kuruluşun ve kurtuluşun kutlandığı bu topraklara gelerek bizleri yalnız bırakmayacaktır. Buradan bir kez daha tekrarlamak istiyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri ülkemize, ilimize hayırlar getirsin dedi. Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon 0539 697 34 62.